Defol lan. Defol lan buradan git. Defol buradan git. Bak bak git şuradan. Bak çek çek çek. Polis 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 polis.
Geç bu tarafa. Geç bu tarafa. Bu tarafa geçer misin?
Çatalca İlçe Emniyet Müdürü Ali Osman Turhan, Polonez Gıda patronlarının maaşlı bekçisi gibi. Aslında gibisi fazla. Gerçekte de öyleler. Çatalca İlçe Emniyet Müdürü Ali Osman Turhan saldırılara bizzat katılıyor. Üç gün önceki saldırıda işçileri "Gözaltı yapıp adli işlem yaparsam çocuğunuz zekiyse bile işe giremez" diyerek tehdit etmişti.
Yaptığım zaman yarın bir tanenizin çocuğu zeki bir yere gireceği zaman bu yüzden giremez. Girmesin.
Dünkü saldırıda da önce "saldırın" emrini verdi. Sonra bizzat işçilerin üzerine yürüdü. Kırmızı görmüş boğa gibi üzerinde sendika önlüğü olan birine saldırdı. İşçilere "defolun buradan" diye bağırdı. Ali Osman Turhan, Başakşehir Emniyet Müdür Yardımcısıymış. Sonra Bingöl Şube Müdürü olarak atanmış. iki bin yirmi üçte de Çatalca'ya getirilmiş. Mahmut Tanal, Polonez işçilerini tehdit ettiği için Çatalca İlçe Emniyet Müdürü Turhan hakkında suç duyurusunda bulundu. Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, Çatalca İlçe Emniyet Müdürü Ali Osman Turhan hakkında Polonez fabrikası işçilerine "Gözaltı yapıp adli işlem yaparsam çocuğunuz zekiyse bile işe giremez" diyerek tehdit etmesi nedeniyle suç duyurusunda bulundu. Tanal, T C K'nın tehdit, şantaj, görevi kötüye kullanma ve sendikal hakları kullanmasının engellenmesini düzenleyen yüz altı, yüz yedi, iki yüz elli yedi ve yüz on sekizinci maddeleriyle Anayasanın sendika kurma hakkı başlıklı elli birinci maddesi uyarınca Çatalca İlçe Emniyet Müdürü Ali Osman Turhan'ın cezalandırılmasını talep etti.